Şimdi diyelim ki bu standartlara ulaşmak istiyorsunuz. Yani ISO derneği ile işte ortak bir konsensusla geliştirilen milyon tane, milyar tane standart var. Bu standartlarda işte TSE üzerinden ulaşabilirsin Türkiye'de. TSE'nin sitesine giriyorsunuz. Şurada standart ara dedikten sonra şöyle bir sayfa çıkıyor. Ya burada biraz tabii ekran kısıtlı olduğu için ufak gözükebilir ama siz şu anda dersi dinlerken bir yandan da işte TSE standart arama vesaire yazıp Google'da o linki açabilirsiniz. Bu linkte isterseniz işte başlığına ilişkin arama yapabilirsiniz. Numarasını biliyorsunuz, numarasına göre veyahut da bir keyword yazıp buradaki standartlara ulaşıyorsunuz. Tamam mı? Burada bir sürü standartlar var. İşte TSN işte 27, 30, 35 vesaire açıklamaları var. Yayın tarihleri var. Bunlar tabii ücretli. Bu ücreti ödeyip bu standartlara ulaşabiliyorsunuz. Yalnız benim bununla alakalı yani tavsiyem şu. Eğer gücünüz varsa ve ne bileyim bir makine imalatı yapıyorsunuz, işte ihracat yapıyorsunuz, sözleşmeli işler yapıyorsunuz. Ya bu standartları güncel hallerini satın almanıza fayda var. Yani birini, yani bu sistem kalite olur, proje departmanı neyse bu standartları taraması kendi işiyle, kendi işinizle alakalı, yani değil mi, bir plastik malzemeyle alakalı bir, ne bileyim biberon üretiyorsun. Yani onunla alakalı, üretimle alakalı bu standartları erişiyor olmanız önemli. Diyelim ki standartlardan bir tanesini tıkladığınız zaman böyle bir açıklama sayfası var. İşte standardın numarası, İşte bunun başlığı mesela neymiş? Çelik tel halatlar için sonlandırıcılar, işte güvenlik vesaire vesaire diye gidiyor. Bunun kapsamı neyi ilgilendirdiği, yararlanılan kaynaklar. Bir de hani bu standardın uluslararası karşılıkları. Yani mesela işte TSN 13411'in karşılığı işte DIN'de şuymuş mesela gibi. Tamam mı? Bunlara ulaşabilirsiniz. Hatta burada fiyatı da varmış. 45 lira artı KDV'ymiş. KDV de %8'miş. Ben de şimdi fark ettim. Bu standartları dediğim gibi yaptığınız işle ilgili olanları sahip olmanız bence şirketinizde finansal olarak koruma açısından herhangi bir işte sözleşmenin özellikle işlerde çok önemli.